Merhaba arkadaşlar, ben Bedelkin. Klan Savaşları'nın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Elimde olmayan nedenlerden dolayı savaşlar biraz geç kaldı. Bundan sonra daha hızlandıracağım arkadaşlar. Hemen savaş günlüğümüze gidelim. Klanım diyelim. Savaş günlüğümüzde ikinci klanda bayağı iyi. İkinci klandayız bugün arkadaşlar. Onların savaşını çekeceğim sizler için. Bir numarayla başlayacağız. Bir numaraya Sinan arkadaşımın bir saldırısı var. yüzde seksen ikide bizim dört numaramız. Bakalım Sinan ne yapmış? Kraliçe yürüyüşü başlatmış. otuzuncu seviye bir kraliçesi var. Bir yandan da dal kovuklarla ufak ufak temizliğe başlamış. Kraliçenin gücü inmek üzereyken öfke büyüsünü gönderdi. Duvarı kırdı. Kraliçesini içeriye yöneltti. Klan kalesini çekti. Bir öfke büyüsü daha geldi orada. Kraliçenin yeteneği de geldi. Kraliçenin seviyesi düş-, düşük olduğu için beşinci seviye X yayı tutuyor çünkü. Orada koruyucusunun da yeteneği geldi. Kraliçe X yayını indiriyor. Ve klan kalesinden devleri geldi. Bir de bebek ejder gönderdi oranın temizliği için. Duvar kırıldı. Devler içeriye yöneldi. Atıcılar içeriye doğru yöneliyor. Orada bir öfke büyüsü. Ordu ilerliyor. Atlama büyüsü geldi ve Valkürler içeriye yöneldi. Bir dondurma, bir de öfke büyüsü. İçerisi temiz. Tereyağından kıl çeker gibi iki yıldızı almış.
Biraz hızlandıralım. Bir tek koruyucu kalıyor. Zaten sürede bitmiş. Sinan'ı tebrik ediyoruz. İki yıldız almış. Eline sağlık diyelim. Sırada iki numaramız var. iki numarayı seyredeceğiz. Bir numaramız Anıl'ın yaptığı bir saldırı. Buradan üç yıldız almış. Bebek ejderle ve koruyucuyla temizliğe başladı. Bu koruyucunun vuruş mesafesi de çok uzun hakikaten ya. Adam olduğu yerden sopayı uzatıyor sanki öyle. Kraliçesi geldi. Barbar Kral ve bir grup atıcıyla içeriye girdi. Klan Kalesi çıktı. Klan Kalesi için zehir büyüleri geldi. Orada koruyucusunun yeteneği geldi. Klan Kalesi'nden etkilenmemeleri için Barbar Kral'ın yeteneği geldi. Tazı balonlarını göndermeye başladı. Bu arada taktik avcı silahı uyandı. Bir dondurma büyüsü cehennem ve Tesla için. Cehennem indi mi? İndi. Evet, o balonlar onlara yetti. Son hava patlatıcısı da alındı. Okçu kulesi indi. Geriye savunma kalmadı arkadaşlar. Gerisi temizlikten ibaret. Anıl'ı tebrik ediyorum. Ellerine sağlık diyelim. Güzel bir üç yıldız saldırısı olmuş. Sıradaki savaşımıza gidelim hemen. dört numaraya geçelim. dört numarada yine Secret sıfır sekiz Anıl var yine. Anıl'ı seyredelim bakalım burada ne yapmış. Koruyucusunun gönderdiği temizlik için bebek ejderiyle de sağ alt kısımdan temizliğe başladı.
Bir yandan da dal kavuğuyla da kara iksir sondasını almaya çalışıyor. Fakat Okçu Kulesi onu gördü. Barbar Kralını, kraliçesini gönderdi. Ve bir grup atıcısını da arkasından gönderdi. Orada bir öfke büyüsü. Koruyucusunun yeteneği geldi. Klan Kalesi için zehir büyüleri. Cehennem Kulesi de tekliymiş. O eyvah, kraliçeyi son anda yakaladı. Yoksa kraliçe zınk diye iniyordu. Yani birkaç sefer ben de öyle tekli cehennem kulesine denk geldim. Zaten daha yeteneğe dokunamadan kraliçe öldü yani. Öyle diyeyim. Hiç anlamıyorsun bile nasıl gittiğini. Bu parçalı hava saldırısında güzel oluyor cehennemin tekli olması. Balonlara fazla zarar veremiyor ama işte bize falan denk gelince şimdi adamlarda kırk beşinci ile seviye kral kraliçe var yani bizim otuz seviyeyi tuttu mu indirir yani. Gözünün yaşına bile bakmaz. Zaten atıcıları falan yaşıyor. Onul, onu, e, Anıl adını da söyleyemedik. Anıl bu köyde fazla zorlanmamış. Tebrik edelim kendisini. Güzel bir üç yıldız saldırısı olmuş. Sıradaki savaşımıza geçelim. Sırada on bir numaraya gideceğiz. Nottingham Osman kardeşim burayı üçlemiş. Buradan da onun arkadaşı Stifi var. Stifi'ye selamlar olsun. İletmemi istediği, rica etti kendisi. Sifiti seyret Osman'ı neler yapmış bakalım. Osman bizim K B dokuzlarımızdan zor bir köyü üçlemiş açıkçası. Tebrik ederim kendisini. X'ler falan dört. Ordusunu içeriye yönlendirdi. Klan kalesi için zehir büyülerini attı. Bizim Osman'ın da maşallahı varmış hero'ların, yirmi altıya otuz.
Kraliçe klan kalesini dövüyor. Balonlarını parçalı bir şekilde gönderdi. Tazısını da gönderdi. Kraliçenin yeteneği geldi bu arada. Orada bayağı bir sopa yedi tazıları. Ben olsam şimdiye patladıydım yani. Güzel bir şekilde üçlemiş biraz da o hava savunmasının gücü de azmış yanılmıyorsam, balonun düşmesiyle etkilenmiş. Ama yine de tebrik ederim. Güzel bir üç yıldız saldırısı olmuş. Ellerine sağlık diyelim. Sıradaki savaşımıza geçelim. on bir numarayı seyrettik. on beş numarayı seyredeceğiz şimdi. on beş numaraya da ismini bilmiyorum. Oyun nickiyle hitap edeceğim. Kafkas Kartalı saldırmış. Bu saldırıyı hatırladım. Bebek ejderleriyle temizlik yapıyor. Dev yürütüyor arkadaşımız. Kafkas Kartalı'da bir K B dokuz. Gördüğünüz gibi Klan Kalesi'nde atıcılar var. Atıcılar satışta mı? Satmaya karar verdiler. Kraliçe döndü. Klan Kalesi'ni temizliyor. Orada bir öfke büyüsü devleri için. Biniciler önde, devler arkasında. Orada bir şifa büyüsü geldi. Binici kaldı mı orada? Kaldı. Artık ölmüyor çift dev bombada ama güçleri biraz azsa Geçen savaş benim başıma geldi. Dün yani, hatta evet dün geldi başıma. Çift dev bombada gün biniciler temiz. Ağzım açık kaldı öyle. Tabii ki patladım. Hızlandıralım biraz. Kraliçe devam ediyor. Binicileri bitmesine rağmen Barbar Kralı kurtarıyor burada Kafkas Kartalı'nı. Gerisi temizlikten ibaret. Tebrik ediyoruz kendisini. Sıradaki savaşımıza geçiyoruz. Sırada on dokuz numara var. on dokuz numaraya Furkan saldırmış. Furkan golemlerini sağlı sollu göndermiş. Büyücüleriyle de temizliğe başlıyor. <clears throat> Pardon. Bir kırıcıyla duvarı kontrol etti. Yani duvarı derken önünde bir ufak bomba varsa kırıcılar güme gidiyor. Ordusu içeriye yöneldi. Atlama büyüsü geldi. Kral versus kral kapışıyor. Gerçi rakibin kralı ezik. Dayanamaz on sekiz seviye krala. Klan kalesi için zehir büyüleri geldi. Zaten köyde bir şey kalmadı. İki tazısını gönderdi. Golemler hala parçalanmamış. Şimdi Tesla'nın sayesinde birisi parçalanır. Biraz hızlandıralım. Gerisi temizlikten ibaret. Tazıları patlamamış bile.
Tebrik ediyoruz Furkan'ı. yirmi beş numaraya gideceğiz. Şimdi yirmi beş numarada Alihan C R yedi saldırısını izleyelim. Bu saldırı arkadaşlar on beş numara değildi. Bu saldırıyı izleyelim. Seviyeleri düşük gerçi saldırı, saldırı yapılan köyün. Bakayım yedinci seviye herhalde okçu kuleleri falan. Klan kalesine zehir büyüleri geliyor. Dev yürütüyor Alihan. Güzel bir şekilde ordusu devam ediyor. Altta barbar yürüyüşü devam ediyor. Alihan da bizim K B dokuzlarımızdan. Şifacıların krala yönelmesi, kralın nezaretinde kraliçe savunmaları indiriyor. Biraz hızlandıralım. Gördüğünüz gibi binicilerini kullanmıyor. Alihan'ı yılın cimrisi seçiyoruz. Ben ne kalırsa atıyorum. Hiç yani affetmiyorum. Büyüymüş, elimde kalmış, geri götüreyim. on dört tane binici, bir de şifa büyüsü arttırmış. Bu köye arttırması normal diyelim. Ama yılın cimrisi ödülünü de Alihan'a verelim. Ellerine sağlık diyelim kardeşimizin. İkinci klanımızın savaşları böyleydi arkadaşlar. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın.